Uzatarak okumayı sağlayan bir diğer hususu şimdi ele alıyoruz. Bu da harfin üstüne ya da altına gelen dik uzatma işaretiyle uzatarak okuma. Uzatma harflerinin açıktan gözükmediği ancak uzatmayı ifade etmek için harfin üstüne ya da altına gelen dik uzatma işaretleri vardır ki bulunduğu harfi uzatarak okutur. Amene, lakin, mislihi, hazihi, bihi, İshaka, thelâsetun, hâhuna, zâlike kelimeleri de bu bağlamda kullanılan örneklerdir.